Hepinize tekrar merhaba. Şimdi benim çok sıklıkla aldığım bir soru var. Anıl, çok evhamlıyım, çok düşünceliyim, hep kafamdayım, hep kuruyorum. Bu konuda bir video yapar mısın, post hazırlar mısın? Ve aslında benim Instagram sayfamda bu konuyla ilgili 2-3 tane video var. YouTube'da da videolarım var ama yine de hatırınızı kırmadım ve kısa bir video yapayım dedim. 3 maddeyle özetledim. Neler yapabileceğinize dair. Ama unutmayın, bu bir yolculuk. Nasıl ki düşünün ki ben çok kiloluyum, karnım böyle, bacaklarım şöyle falan, gidiyorum spor hocasına diyorum ki six pack yapmak istiyorum, bana fikir ver. Bu kadar kolay değil, değil mi? Bedeninizi tanımak, zorluklarınızı bilmek, hangi kas gruplarını çalışacağız, nasıl bir diyet yapacağız. O yüzden bu soruyu da aslında özetlemek çok zor bir şey. Bunu bir yolculuk şeklinde düşünmeniz lazım. Şimdi birincisi, bunu önceden açıkladım. Sebeplerine tekrar girmeyeceğim. Aşırı derecede düşünmek, şurada kalmak, bedenimizin geri kalan kısmını hissedememek, duygularımızı hissedememek bir travma fizyolojisi. Düşünmek bir kontrol şeklidir. O yüzden duygularımızla bağlantıya geçmek yapacağımız, atacağımız birinci adım. Duygularımızı bilebilmek, okuyabilmek, regüle edebilmek. Ve bir terapist görüyorsanız bu terapistin size duygularınızı tanımanıza yardım etmesi, tanımaktan da öte hissetmenize yardım etmesi, böyle bir platform hazırlayabilmesi çok önemli. Çünkü aksi takdirde ne oluyor? Terapist sadece bilişsel çalışıyorsa, işte çocukken şu oldu, o yüzden böyle oldu, bu davranışımın sebebi bu. Bir süre sonra olan sorununuz terapiyle birlikte daha da çok büyüyor. Sadece düşünmeyi öğreniyorsunuz terapide. Zaten sorunun ana sebebi o, değil mi? Terapistin size acınızı, irili ufaklı çaresizliğinizi, o büyük duygularınızı hissetmenize, o kası geliştirmenize yardım etmesi, o yüzden güvenli bir platform oluşturması lazım. Duygu kasınızın gelişmesi gerek. Birincisi bu. İkincisi de travma fizyolojisi, aşırı derecede düşünmek, evham aynı zamanda bedenimizle, sinir sistemimizle olan kopukluğun bir sonucudur. Yani sadece duygularımızla değil, bedenimizle de bağlantıya geçmemiz gerekiyor. Ve yine Gördüğünüz terapist somatik yolla çalışıyorsa bu muhteşem bir şey. Ama ben terapist göremiyorum ya da benim terapistimin bu konuda deneyimi, eğitimi yok diyorsanız bedeninizle bağlantıya geçmeniz için size küçük bir alıştırma göstereceğim. Her gün yapabileceğiniz. Dediğim gibi bu bir yolculuk. Sadece bir adım olarak düşünün. Bunu YouTube'da da göstermiştim. Videonun büyüğünü arıyorsanız, detaylısını arıyorsanız YouTube'da var. Şöyle yapıyoruz bunu. Şimdi gösteriyorum size canlı olarak. Sadece 1-2 dakika yavaşlıyoruz, duruyoruz ve bedenimdeki duyumlarımı hissetmeye ve adlandırmaya çalışıyorum. Bakın, hayal kurmuyorum orada ne olduğuna dair. Sadece dinliyorum bir yorum yapmadan. Mesela benim şu an ellerim soğuk. Ellerimin üşüdüğünü fark ediyorum. Bacaklarımda bir karıncalanma var. Şuramda hafif bir baskı var. Şuramda hafif bir ağrı var. Belimde bir duyum hissediyorum. Sanki orada da bir karıncalanma var. Yapacağınız tek şey bu. Kalbinize, nefesinize, kulağınıza, başınıza, duyumlarınıza odaklanmak. Sadece bir dakika. Fazlasını yapabiliyorsanız muhteşem. Ve bana diyorsanız ki, Anıl hiçbir şey duyumsayamıyorum, bomboş içim. Sadece hayal edebiliyorum. İşte zaten sorunun sebebi bu. O yüzden birazcık kendinizi zorlamanız gerekiyor. Ya da Anıl ben yavaşlayamıyorum bile, oturup odaklanamıyorum bile diyorsanız yine zaten sebebi bu sorunun. Bu alıştırmayı yapmanız gerçekten çok faydalı olacak bir süre sonra. Ve aynı zamanda somatik deneyimleme egzersizlerine internetten de bakabilirsiniz ama bunu biriyle yaparsanız elbette ki çok daha faydalı olur. Özellikle terapistinize. Üçüncü maddemiz de şu: kitap, sinema, müzik. Bu üçü kendinizle bağlantınıza geçmek için en güzel köprülerdir. Bu videonun özeti nedir? Kendimize bağlantıya geçmek, duygularımızla ve bedenimizle. Terapiste gidemiyorsanız bu üçü, kitap okumak, sinema ve müzik ve sanat en güzel araçlardır. Şimdi daha fazla kitap tanıtacağım zaten size. Geçen hafta bir kitap tanıtmıştım. Terapi değeri olan kitaplar, yani bizi içimize gönderen kitaplar, içimizde bulamadığımız, zorlandığımız, hissedemediğimiz duyguları hissetmemize yardım eden kitaplar da bir terapisttir. Çünkü hissetmenize yardımcı olur. Ve Sinema. Şimdi biliyorum çoğu kişi şu yorum yapıyor, sanat sinemasını sevmiyorum. Yani sanat sineması entelektüel olmakla ilgili bir şey değil. Sanat sineması bize nüans duyguları hissetmemize yardım eder. Yine bir terapist gibi. Yani içinde sadece dram olan, içinde sadece iki duygu olan, biri öfke, biri de acıma, böyle insanın duygularını manipüle eden dizilerden uzak durmanızı tavsiye ederim. Eğer ki bu farkındalık yolculuğunu derinden çıkmak istiyorum diyorsanız. Ama o tip filmler, sanat filmi olmak zorunda değil, o tip diziler size kendinize yolculuk etmenize, kendinizle buluşmanıza yardım edecek diziler, filmler elbette ki daha faydalı olur. Ve nitekim müzik biliyorsunuz en güzel araçtır. Bizi çocukluğumuza götüren, bilmediğimiz, unuttuğumuz, bastırdığımız duygularımıza götüren en güzel araçlardan biridir. 3 maddeyle özetledim. Bu dünyaya kendimizle bağlantıya geçmek için, kendimizi hatırlamak için, kendimizle buluşmak için geliyoruz. Kendimizi unutmak için değil, unutmayın. Ve bunun için elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 8 dakikaya yaklaşmışım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.